Mevcut sorunlara merhem olamadıkları gibi var olanı da yok ediyorlar. Örneğin bu sabah bir yerde izledim. Mevcut başkana diyor ki, mevcudu koruyabilmek de çok önemli yeşil alanlarda diyor. Başkaları olsaydı diyor, oraya kat kat diyor binalar dikerlerdi. Bir başkan, Dikili Taş'ta otopark problemi varken bu İspark'ın da otoparkını, Dikili Taş'ta ve Beşiktaş'ta yeşil alan varken o otoparkın üzerindeki yeşil alanı, Beşiktaş ve İstanbul'da bir deprem gerçekliği varken Beşiktaşlı'nın toplanma alanını ne uğruna 14 katlı bir binaya Büyükşehir satmıştır? Bu sorunun cevabını Beşiktaşlılar duymak istiyor. Her yerde otopark problemi var. Siz var olan otoparkı kapatıyorsunuz, yeni otoparklar yapmak yerine. Her yerde yeşil alan problemi var. Siz mevcut yeşil alanı özel bir şirkete satıyorsunuz. Beşiktaş'ta depremde nereye toplanacağımıza dair çok büyük problem var. Alanların hepsi peşkeş çekilmiş. Son kalan yerleri de ne uğruna bu firmalara verdiniz? Dediniz ya katlı katlı çıkıyorlar diye, 10 kat inşaat izni olan yere nasıl 14 kat izni verdiniz? Otoparkımızı, yeşil alanımızı ve deprem toplanma alanımızı ne uğruna bu firmaya verdiniz? Beşiktaşlı'ya bunu açıklamak boynunuzun borcudur. Dedik ya, hem otopark yapmayın, hem kentsel dönüşümle ilgili kılınızı kımırdatmayın. 5 yıl boyunca halkın içine çıkmayın. Tek dertleri var. Beşiktaş'ta var olanı da sömürebilmek. Bunu da imara, ranta açmak, Beşiktaş'ta otoparkla, yeşil alanla, bunlarla ilgili problemleriyle baş başa kalmaya devam edecek. Beşiktaşlı 5 yıl daha bu anlayışa rıza göstermeyecek.